Merhabalar, ismim Emrah Yıldırım. Amasya Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği ve Amasya Gıda'nın ortak yürütmüş olduğu proje olan Sözleşmeli Tarım Planlı Üretim'de bu yıl ekmiş olduğumuz arpa arazilerindeki yabancı otla mücadelemizi yapmaktayız. Yabancı ot mücadelesinde kullanmış olduğumuz ilaçlama makinamızda oransal kontrollü akış ünitesi bulunmaktadır. Bunun bize avantajları neler oluyor? Ürünün üzerindeki bulunmuş olan yabancı bitkilere sadece istediğimiz miktarda ve istediğimiz dozajda bir ilaçlama gerçekleştiriyoruz. Bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Ekranımızda girmiş olduğumuz ilaç normumuz, depodaki su miktarımız ve araziye ilaçlamamız gereken dekarı girdikten sonra geri kalanı tamamen otomatik dümenleme sistemi olan traktör ve arkadaki ekipmana kalıyor iş.